Merhaba sevgili Oğlaklar. İleriki günlerde yapılacak bir seyahatin planlanması gündeme gelebilir. Bazı görüşmeler yapabilir, pasaport, vize, rezervasyon gibi işlerle ilgilenebilirsiniz. Hukuksal bazı konularla ilgili beklediğiniz haberler de gelebilir. Bugün dokuz Ekim iki bin on beş Cuma, Venüs günündeyiz. Başak Burcu'nda ilerleyen Ay, iş, hizmet ve sağlık konularını öne çıkarıyor. Günlük işlerde daha titiz ve mükemmeliyetçi olabiliriz. Öğle saatlerinde Ay, Mars'la birleşecek ve Balık burcundaki Neptün'e karşıt açı yapacak. Küçük detaylara aşırı takılabilir ve eleştirel davranabiliriz. Ruhsal olarak huzursuz ve alıngan olmamız mümkün. Sinir ve sindirim sistemimiz hassas olabilir. Kronik sağlık problemleri ve alerjileri olanların dikkat etmesi gerekiyor. Akşam saatlerinden itibaren Ay Jüpiter'le birleşecek ve Oğlak Burcu'ndaki Plüton'la üçgen açı yapacak. Daha iyimser ve güvenli enerjilerle rahatlayabiliriz. Bugün Terazi Burcu'ndaki Merkür ileri harekete dönecek. Merkür iki Kasım'a kadar Terazi Burcu'nda ilerleyecek. Bu dönemde ilişkiler, ortaklıklar, anlaşmalar, hukuk ve diplomasiyle ilgili konularda daha dengeli ve yapıcı gelişmeler olabilir.
Aralık ayının ilk yarısı sizin için daha hareketli, keyifli enerjiler taşırken ikinci yarısı biraz